Anne İşleri YouTube örgü kanalından herkese merhabalar. Yine çok istek alan güzel bir örnekle beraberiz. Fıstıklı ajurlar, fıstıklı haruşalar, fıstıklı süpürge gibi birçok örneğe bulunan bu güzel örneğimizin bu şekilde çalıştım sizin için. Hadi başlayalım, hemen kolay gelsin. Şöyle bebek yünü kullanıyorum. Bakın bu bildiğiniz, hepinizin kullandığı normal ince bebek yünü. Şimdi böyle ben elli beş ilmek attım. üç tane ajur kısmımıza, on bir tane de süpürge kısmımıza bir yerde ters koyacağım. Yani on dört ve katlarını ayarlayacağız e, örneğimizi ayarlarken. Ve üç numara şişimi kullanacağım burada. Bebek yünü üç numara şiş, on dört ve katları. Hemen ilk sıradan başlatıyorum örneği. Bakın burada ne yaptık? Bir sıra ilmeklerimizi attık. İlk ilmeği de örüyorum. İkinci ilmeği de örelim. Bir tane ters ve ajurla başlatıyorum. Bakın ajurumuzu iki ilmeğe keselim. Bir dolayalım. Bir düz. Bu hep böyle devam edecek. Örgünün tersinde de düzünde de kesilip artırılarak devam edecek. Örgünün tersinde de şimdi göstereceğim. Çünkü burada girerken iki kestik, bir dola, bir düz. Terste de girerken iki kesiyoruz, bir dola, bir ters. Ters olarak kesiyoruz orada da. Bir düz. Şimdi bir tane ters yapalım. Bu da arada fitil gibi gitsin. Ve bir tane doluyorum bakın. Bir düz. Bir ters. Bir düz. Şimdi bir düz, bir ters, bir düz, toplam on bir ilmek atıyoruz. bir, iki, üç oldu. Şimdi ters dört, düz beş, ters altı, düz yedi, ters sekiz, düz dokuz, ters on ve düz on bir. on bir ilmeğimi koydum buraya. Şimdi bir tane dolayıp bir ters örüyoruz. Her düzün yanında da dolamamız olacak ajur. İlmek sayımızı çoğaltacağız. Sonra süpürgemizi toplarken onları keseceğiz. Bir ters. Şimdi bakın şöyle iki ilmeği yine ajur kısmımız burası. İkisini bir keselim. Bir dola, bir düz. Bir ters. Bir dola, bir düz, bir ters, bir düz. on bir tane örelim. üç oldu. Ters dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bir düz, bir ters, on bir tane ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Yine bir ters yapıyorum. İki ilmeğimizi keselim.
Bir dolayalım. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane dolayalım. Bir düz, bir ters, on bir ilmek, bir düz, bir ters, iki düz, üç ters, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bir düz, bir ters, on bir ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Bir ters yaptım. Bakın burada yine iki tane kesiyorum. Bir doladım. Bir düz, bir bir tane kenar ilmeği koyuverelim. Bu tür örneklerde bağlamalı lastik, bir de bir lastik, haroşa ve pirinç kullanabilirsiniz. Ön bantlarında, kolunda, her yerinde kullanabilirsiniz. Şimdi bir tane ters, şey, ajur kısmımızda bir kenar ilmeğimi aldım. Bakın ajur kısmımızda birinci ve ikinci ilmeğe doladığımız ilmekle önündeki ilmeğe ikisini bir ters olarak kesiyoruz. Bir tane doluyoruz ve bir ters örüyoruz. Ajur kısmı şimdi yine göstereceğim. Bakın arada bir düz, bu düzümüz burada ters olacak. Örgünün düzünde ters, ters yüzünde düz görünecek. Doladığımız ilmeğe ters, yanındaki ilmeğe ters ve bir düz bir ters örelim on bir ilmeğimizi. Bakın bir düz bir ters ördüm, geldim. Ters ilmeğimi de ördüm. Şimdi şu doladığımız ilmeğimiz ajurumuz, bakın onu da ters örüyoruz. Ve bir düz. Şimdi bakın yine ajur bölümündeyiz. Su olan ajurumuz olacak. Bu arada çubuk gibi gidecek. Burada bakın bir ters ve artırdığımız ilmeği ikisini bir keselim. Bir dolayalım ve bir ters örelim. Dediğim gibi bu düz yüzünde burada girişte kesiyoruz. Ters yüzünde de yine girişte kesiyoruz. Bir düz, iki ters, bir düz bir ters devam ediyorum. Şimdi doladığım ilmeğimi de ters örüyorum. Bir düz, iki ilmeği kes, bir dola, bir ters, bir düz, iki ters, bir düz bir ters devam edelim. Evet, iki sıra ördük. Birinci sırada düz, ikinci sırada tersimizi ve üçüncü sırada yine düz yüzündeyiz. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Bakın yine suyumuzla başlatıyorum. İkisini bir, bir dola, bir düz, bir ters, bir düz. Bu bir düz bir önceki doladığımız ajurumuz. Hemen yanından doluyorum ve bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örmeye devam ediyorum.
Şimdi geldim bakın bir düz, bir dola, bir düz, bir ters, ikisini kes, bir düz, şey bir dola, bir düz, bir ters, bir düz, bir dola, bir düz, bir ters devam edelim. Bir düz, bir dola, bir düz, bir ters, ikisini keselim. Bir dola, bir düz, bir ters, bir düz, bir dola, bir düz, bir ters devam edelim. Bir düz, bir ters ördüm. Bir düz, bir dola, bir düz, bir ters. İki ilmeği keselim. Şey bir dola, bir düz, bir kenar ilmeğimiz. Dördüncü sıramızda örgümüzün ters yüzündeyiz ve ilmekleri geldiği yönde örelim. Ajurlarımızı yapmaya da devam edelim. Bakın burada ilk girişte ajurumuz var. Hemen ikisini bir keselim. Bir doladım. Bir ters, bir düz, iki ters, üç ters, bir düz, bir ters devam edelim. Ajurumuzu örelim. Burada üç ters, bir düz, iki ilmeği keselim. Bakın ajurun ters yüzündeyiz burada. İkisini kestik, bir doladık, bir ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Sıra başına kadar bu şekilde devam edelim. Ajur yerinde sadece zaten işlem yapıyoruz. Diğer yerlerde ilmekleri geldiği yönde örüyoruz. Örgümüzün düz yüzünde ve beşinci sıramıza geçtim. Kenar ilmeklerimi alıyorum. üç tane. Yine ajurumuzu keserek başlatıyorum. Kestim, doladım. Bir düz, bir ters. Bir, iki tane düz. Bir doladık. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, on bir tane yaptım. Şimdi bir tane doladım. Bir düz, ikinci düzüm, bir ters, Bakın şimdi yine ajurumuzu kesiyorum. Doladım. Bir düz, bir ters, bir, iki düz, bir dola, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters yapalım. Bir düzümüzü yaptık yine on bir tane burası. Bir doladım, iki düz, bir ters, iki ilmek keselim, bir dola, bir düz, bir ters, bir, iki düz, bir dola, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Son bir bir düz, bir dola, bir, iki düz, bir ters, ikisini kes, bir dola, bir düz, kenar ilmeğimiz. Örgümüzün altıncı sırasında ters sıramızda iki ilmeği keserek başlatıyorum. Bakın bir kenar ilmeği, bir doladım, bir ters, bir düz, bir ters, iki, üç ve dört ters. İlmekleri geldiği yönde örüyoruz örgümüzün altıncı sırasında. Sadece ajur yerimizde, yani ajur yerimizde kesme ve dolama var. Onun dışında ilmekleri ters düz geldiği yönde örelim. Örgümüzün düzünde yedinci sıramızdayız. Kenar ilmeklerimi örüyorum. İkisini kes, bir dola, bir düz, bir ters, bir, iki, üç düz, bir dola, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Devam edelim. Bir dola, bir, iki, üç düz, bir ters, ikisini bir kes, bir dola, bir düz, bir ters, bir, iki, üç düz, bir dola, bir düz, bir ters, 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 bir düz, bir dola, bir, iki, üç düz, bir ters, ikisini keselim. Bakın ajurlarımızı yapıyoruz. Bir dola, bir düz, bir ters. Devam edelim aynı işlemleri yaparak. Örgümüzün sekizinci sırasındayız.
Bakın ilk kenar ilmeğimizi alıyoruz. İkisini keserek giriş yapıyoruz. Buraya suyu denk getirdiğim için hep böyle başlatıyoruz. Bir ters, bir düz, bir, iki, üç, dört ters, beş ters, bir düz, bir ters, bir ters, iki ters, üç ters, dört ters, beş ters yaptık. Bir düz, iki ilmeği kes. Ajur kısmımız bir dola ve bir ters. Yine ilmeklerimizi bir ters, bir düz, ilmekleri geldiği yerine örelim. Sadece ajur kısmımıza kesme ve artırma yapıyoruz. Diğer tarafta ilmekleri geldiği gibi örüyoruz örgümüzün ters yüzünde. Evet, örgümüzün düz yüzündeyiz. Bakın bir, iki, üç, dört ajur oldu. Şimdi beşinci ajurumuza geçeceğiz ve e, süpürge kısmımızı biraz kesmeye başlayacağız. Şu kenar ilmeklerimi alıyorum. üç tane. Şimdi ikisini bir kes. Bir dola, bir düz, bir ters. bir, iki, üç, dört tane düz oldu burada ajurlarımızı artırmalarımızda. Bir doladık. Bakın şimdi ikisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. İki ilmeği bir aldık. Burada toplamda ilmek sayımızı altıya düşürmüş oluyoruz. Ve bir düz. Bakın iki, dört, altı tane ilmeğimiz kaldı burada. Şimdi bir tane doladık yine bir, iki, üç, dört. Bakın şu doladığımızda beş olacak. Bir ters, iki ilmeği kes, dola, bir düz, bir ters, bir, iki, üç, dört düz, bir dola. Yine ikisini bir kes. Düzler üstte, tersler altta olacak şekilde ikisini bir kes, ikisini bir kes, ikisini bir, ikisini bir ve bir düz. Bir tane doladık. Bir, iki, üç, dört düz, bir ters. Yine iki ilmeğimizi keselim. Bir dolayalım, bir düz, bir ters, bir, iki, üç, dört düz, bir dola, ikisini kes, ikisini kes, ikisini kes, ikisini kes, İkisini kes ve bir düz. Bir tane doladık. bir, iki, üç, dört düz, bir ters. İkisini kes. Bir dola, bir düz, kenar ilmeğimiz. Şimdi örgümüzün ters yüzünde de ikisini keserek başlatalım. Burası ajur kısmımız. Bir dola, bir ters. Bakın bir düz, bir, iki, üç, dört, beş tane tersimiz oldu. Son ajurumuzla burada beş ters, düz yüzünde beş düzümüz oldu. Şimdi bakın burada yine altı ilmeğimiz kaldı ya, bunu üçe düşüreceğiz. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. altıyı da üçe düşürdük. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş tane düzüm ördüm. Bir ters, iki ilmeği kes, bir dola, bir ters, bir düz, bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş ters. Şimdi ikisini bir kes, ikisini bir kes, ikisini bir kes. Bakın bu bir ters bir düz kısmımızda üç ilmeğimiz kaldı. bir, iki, üç, dört ve beş tersimizi ördüm. Bir düz, ikisini kes, bir dola, bir ters, bir düz, ikisini kes, ikisini kes, ikisini kes. Şimdi örgümün düzündeyim. Burada üç ilmeğimiz kaldı. Kenar haroşamı yaptım. Hemen şu ajurumuzu da yapalım. İkisi bir, bir dola, bir düz, bir ters. Şimdi burada tekrar şuradaki işlemi başlatıyorum. Bunun için burada şimdi on beş tane ilmeğimiz oldu. Bakın iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bize ne lazım? on bir sayısı lazım. O yüzden bir doluyorum. İkisini bir kesiyorum. Bu bir düz sayalım. Ters, düz, ters. Şimdi şu üç ilmeği hemen şöyle şişime alıyorum. İp arka tarafımızda. Hemen şu alttan batarak bakın şöyle bir çekin. bir, iki. Şöyle şişimizi geriye alalım. Şöyle doladık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu fıstık sayısını istediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Şöyle çekin ve bir güzel sıkıştırıp ve bir de zincir atacağım ben. Uzun olsun istiyorum çünkü. Şimdi tekrar şu üç ilmeğe takalım. Diğer videomda da haroşalı fıstık süpürgede de anlattım yine bu yapılışını. Farklı teknik biliyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Ama bu güzel oluyor şöyle. Bakın getirin, şöyle yatırın. Şimdi ne yapmıştık burada? Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bu ilmeğimizi son düzle örelim ilk ilmeğimizle. üç ilmeğin biriyle. Bir düz. Tekrar bir ters. Bir düz. Bir ters. Bir düz. Bir ters. Bir. Şu ikisini de bir alalım. Şöyle çevirelim. İkisi bir, bir düzümüz oluyor. Ve bir tane hemen doluyoruz. Şöyle bir ters, iki ilmeği keselim. Bir dola, bir düz ve bir ters. Şimdi buradaki işlemimiz tamam. Şimdi de buradaki işleme başlayalım tekrar. Bir doladık. İkisini kes. Bir düz saydım bunu. Düz, ters, düz, ters. Şimdi yine fıstık yapacağız. Üçünü bir alalım. Şimdi buradan ilmeğe bakın tam şunun dibinden takalım. Şuradan takalım bakın. Demin şuradan taktım ya. Burası biraz aşağı geldi gözüme. Şuradan takalım. Bakın şu ilk ilmeğin altından taktık. Bir, iki. Şöyle uzatalım biraz da elimize dolaşmasın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şöyle bağlayalım ve bir daha bağlayıp bir tane de zincir atmak istiyorum. Bırakalım. Şimdi şöyle tutup üç tane ilmeğe aktaralım. Bakın şöyle güzelce şöyle yatırın. İpi şuradan arkaya alın. Fıstığınızı takın ve bir düz olarak devam ediyor. Çünkü terste kalmıştık. Bir düz ve bir ters ve bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Son iki ilmeği de birlikte keselim ve bir düz. on birinci ilmeğimiz oluyor bu. Keselim. Bir doladık, bir ters, ikisini kes, bir dola, bir düz, bir ters. Yine burada bir dolayalım, ikisini kes, Bakın buradaki beş düzün ikisini kesiyoruz. Bir ters. Çünkü bunu düz saydık. Bir düz ve bir ters. Şimdi tekrar aynı işlemleri yapalım. üç ilmeği geriye alalım. Hemen ilk ilmeğimizin, bakın şu kestiğimiz ilmeğin yuvasından batıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Dediğim gibi fıstık sayısını ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu ipte buna uygun gördüm. Şimdi tekrar şu fıstığımızı şöyle tutalım. İlmeklerimizi aktaralım. Bakın fıstığımızla birlikte ipi şöyle geçirelim. Son ilmekle fıstığımızı örelim. Düz. Terste kalmıştık. Düz. Ters, düz ve ters. Düz, ters. İkisini bir alalım. Düzle bitirelim. Bir dola, bir ters, ikisini kes, bir dola, bir düz, kenar ilmeğimiz. Şöyle koyup bir geriye dönük bakalım. Bakın fıstıklarımız çok da güzel oldular. Bu biraz e, aşağıdan battığım için geriye durdu bakın. O hoşuma gitmediği için hemen bunu bir öne aldım. Onu ben düşünemedim orada, aklıma gelmedi önce. Ama tabii ki siz de bunu yapa yapa benim gibi deneye deneye hangi şekil güzel durursa öyle yapabilirsiniz. Bakın ajurdan alınca kaydı. Ama ilmeğin içinden alınca güzel oldu yani. Şimdi örgümüzün ters yüzünde ilmekleri yine geldiği yönde örelim. Ajur kısmımızı keselim. Sadece zaten ajurda işlem var ters yüzünde. Şöyle ikisini bir kesiyoruz. Bir dola, bir ters, bir düz. Bakın ajuru da ters örerekten bir ters, bir düz devam edelim. Örgümüzün tersini ördüm ve düzüne geldim. Yine ajurumu yaparak başlatıyorum. Şimdi bundan sonra fıstık sıramız gelene kadar hep aynı işlemleri yapacağız. Bakın burada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Bir tersimi ördüm. Bir önceki ajuru düz ördüm. Bir doladım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters yapacağız. Şuradaki işlemlerin aynısını yapıyoruz artık. İkinci fıstığımız gelene kadar. Hiçbir şey değişmeyecek. Her şey aynı olacak. Bir dola, bir düz, bir ters. Ajur kısmımızı yapalım. İkisini kes. Bir dola, bir düz, bir ters, bir düz, bir dola, bir düz, bir ters devam edelim.
Şimdi örgümüzün tersinde geldim yine. Bakın yine ajurumuzu yaparak başlatıyorum. İkisini kes, bir dola, bir ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir ters ve ajurumuzu yaparak devam edelim. Bakın bir, iki, üç, dört ajur olana kadar ben burayı ördüm. Şurada yaptığım işlemlerin aynısını yaptığım için fazla göstermek istemedim. Şimdi yine kesmelere başlayacağız. Bakın bir ters, bir düz, iki, üç, dört düz, bir dola ve ikisini bir alalım. İkisini bir alalım. İkisini bir alalım. İkisini bir, ikisini bir ve bir tane düz. Yine kesmelere geldim ya, orada size bir gösterme ihtiyacı duydum çünkü. Bir doladık. Bir, iki, üç, dört düz, bir ters, iki ajuru kestik, bir doladık ve bir düz. Bunları da sıra başına kadar yapayım. Yine ters sırada buluşalım. Evet, örgümün tersine geldim. Süpürgelerimizde altışar ilmeğimiz kaldı. Ajurumuzu yaparak başlıyorum. Bir kestim, bir doladım, bir ters, bir düz, bir, iki, üç, dört, beş ters. Bakın burada ikisini bir alıyorum yine. İkisini bir, ikisini bir. Üç tane ilmeğimiz kaldı burada. Ajurumuzu örelim. üç, dört, beş tane ters olarak bir düz, ikisini kes. Sıra başına kadar yine aynı işlemleri yaparak devam edelim. Evet, örgümüzün düzündeyiz. Yine fıstıklarımızı yapacağımız sıramızdayız. üç haroşamı örüyorum. Ajurumu kestim, doladım, bir düz, bir ters. Şimdi bir doladım, ikisini bir keselim ve başlayalım. Bir ters. Çünkü bunu bir düz sayıyoruz. Bir düz, bir ters. Yine şimdi üç ilmeği alalım.
Hemen bakın ilk ilmeğimizin dibinden, şu ilk ilmeğimizin altından buradan fıstığımızı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hepsini bir toplayalım. Aynı işlemleri yapıyorum. Fakat bir kez daha göstermek istedim sadece. Takalım ve burada nerede kalmıştık? Ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz. Ee, son ilmeğimizi ikisini bir alacağız. Çevirelim ve keselim. Düz yapalım. Bakın bu fıstığı da yaptık. Artık bu bu kadar. Bundan sonrasında aynı işlemleri yaparaktan devam edeceğim. Zaten hep birbirini tekrarlıyor. Bakın bu su yolumuz, fıstıklarımız, süpürgemiz. Bugünlük de bu kadar. Örneğimiz bitti. Üst üste böyle istediğiniz boyutlarda yapabileceğiniz, isterseniz şuralarını bitişik yapabileceğiniz e, güzel bir örnekti. Daha başka güzel örnekte buluşmak üzere. Takipte kalın. Abone olmadıysanız abone olun. Bu güzel videolarımızı gruplarınızda, sayfalarınızda paylaşırsanız sevinirim. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.